Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir The Lord of the Rings Rise to War videosuyla ve RP modunda Minas Tirith'in alınma videosuyla karşınızdayım. Şu anda biz Rune ekibi olarak oynuyoruz. Genel bir özet geçecek olursak Gondor'u GG yapmış durumundayız. Öğlen Osgiliath alındı. Şimdi Minas Tirith alınacak. Daha sonra neresi alınacak onu da bilmiyorum. Muhtemelen Edoras'ı da alırız. Zaten Rohan'ın Bozkır ve Doğu Ement'ini de aldık. Sığlıkları da Elflerden almıştık. Buradan döndük. Güney Anduin'i aldık. Yani şu an bu sezon gerçekten çok ama çok etkili ve iyi oynuyoruz. Şu anda bakalım Minas Tirith'i kaç dakikada alacağız. Durum özete geçecek olursak Gondor burada aşağıdan doğruca varyaklara doğru ilerliyor. Bence onları bitirmeye oynayacak diye düşünüyorum. Etkili bir ekip zaten. Kötü de bir ekip değil. Sadece biz biraz sayıca fazlayız. Akabinde yukarıda mevcutta savaşta dönen Gundabad Arnor, aynı zamanda da Elf üçlüsünün bir savaşı var. Şu anda Arnor'un üzerine gidiyorlar. Ama buradan cüceler de gidiyor tabii ki de savaşa. Yani ortalık biraz 56 öyle söyleyeyim arkadaşlar. Ama güzel. Problem yok. Keyifli. Ne yaptık? Gerekeni yaptık mı? 18 ordu kaldı. Tamam. Biraz da o da biter. Bayağı da bir alaydık bari. İyi. Diğerleriyle siege vuracağım çünkü. Durum güzel, keyifli arkadaşlar. Şimdi biri güç komutan oynuyorum. Biri Kaldon. 45, Grima 45. VK ile sadece arazi ve ufak tefek eftikleri vurmak için kullanıyorum. Biliyorsunuz şu an savaşlarda artık eskisi kadar iş görmüyor. Yani çok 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 dolu olması lazım. O yüzden çift komutan oynuyorum. Bu da benim için ideal. Evet, son bir komutan içeride. Hadi. 0. Yapıştır. Yani bunun yok olması çok sürmeyecek. Bence 3 dakikada bitecek arkadaşlar. Bakın ben size söyleyeyim. Şu an gontmoklar, montmoklar havada uçuşuyor yani.
Bizim rotamız ne tarafa yönelir, biz ne yaparız onu da tabi bilemem ama biliyorsunuz yeni modlarda artık Dol Gundur'u almak bir işe yaramıyor. Yani yüzüğü aldıktan sonra yaklaşık en az 4-5 tane bir şey olması lazım. Başkentimizin olması lazım. Sistem artık onu öngörüyor. Sebebi ise tabii ki de bence kendi fikrim. Biliyorsunuz oyunda üçlü müttefikler oluyordu. Bu müttefiklerin sonucunda güçlü olan takım yüzük savaşı yapıyordu. Yüzüğü alan kazanıyordu. Böyle bir mod üzerinden gidiyorduk. Ama sistemler değişti. Şu an mesela biz UTTP olarak da diğer sunucuda aynı şekilde DG'yi almak bir şeye kazandırmıyor. 5 tane ana, 5 mi 6 tane ana kale almamız lazım. 10K veriyor kardeşim. Ama bizim bir bariz bir üstünlüğümüz var. O bir gerçek yani. Bu ne? Gothmog'un özel şeyi mi? Ne yapacağız? Sonra yaparız ya. Gothmog lazım değil. 40 milyon siege var. Güzel bir görüntü. Şöyle de bir SS alalım. Ha, şu an biz Gondor'u alt etmiş olmuyoruz. Tabii onlar da şu an buradan devam edip, yani şu an buradalarsa buradan devam edecekler. Savaşacaklar muhtemelen. Harondor'u alacaklar. Bu bölgelere devam edecekler. Belki Barad-dûr'e giderler. Biz de şu haritanın altını komple sarıya boyar mıyız yani? Şuradan şöyle şöyle şapşahane olur. Gerçekten dediğim gibi 3-4 dakika bile sürmedi, helal olsun. Kaç dakikası var şeyin? 5 saati var. Kışlamız dolu bu arada. Ama gene prestijimiz de iyi yani. Bu hesapta bile sezon başlayalı 18 gün olmuş. 300k prestijimiz var. Bence güzel yani.
Tabi savaşın yönü nereye çevrilecek onu bilmiyoruz ama bakacağız bakalım duruma göre. İlla ki savaşacak bir delik buluruz kendimize. Ama daha artık Gondor'un bizim üzerimize geleceğini düşünmüyorum açıkçası. Gondor'un şu an tek hedefi buradan Harondor'a girip Harondor'u tekrardan almak olacaktır diye düşünüyorum. Hatta muhtemelen kalelerini varana kadar bile buraya taşırlar diyecektim. Bak adamlar zaten oho topyekün geliyorlar. Hani bunlar ciddi ciddi aşağı inecekler. Buradan ittirecekler. Sexy Lady. Bu nickleri tanıyorum ben ya. ARKN'de varmış bak. Çoğu da arkadaşım zaten tanıdıklarım yani. Upa. Bak bununla da beraber oynadım. Cats ekibi zaten duruyor ya. Cats kendini bozmamış. Hagi, Argonom. Neyse biz Minas'a odaklanalım. 20 milyon kaldı Siege. Az kaldı gençler. Şu anda 19 milyon prestij, 19 milyon Siege kaldı. Buradan sonra nereye yol izleriz, ne yaparız tabi onu da bilmiyorum ama bakacağız bakalım. Buranın daha piposu gelmedi. Pipoyu bekliyorum şu anda. Tabi daha böyle ciddi büyük savaşlar olmadığı için şöyle yani mesela burayı almamız çok uzun sürmedi. Bir savaş oluyor ama uzun süre, uzun soluklu olmuyor yani UTTP'nin yani diğer kanaldan diğer savaş izliyorsunuz muhakkak eminim. O izlediğiniz gibi bir atraksiyon oluşmuyor. Oranın ciddiyeti daha da farklı. Ama burada keyifli. Sonuçta burada bir üstünlük var ve uzun zamandır yani geçen sezon babayla oynamamıştım. Bir önceki sezon da çok flu geçti yani böyle boş geçti. Aslında iki sezondur aslında kötü hesap aktif değil öyle söyleyeyim. Sadece bu sezon bir sezon pes aldım. İşte bir 10 bellek falan aldım. Hesabı biraz toparladım.
İşte Grima'yı fullledim. Şu aksesuar kaldı. Bunun morları fullendi falan. Bir iki daha ıvır zıvır var. Hani kovalaması var VK'nın bir tane ortanç kötülüğü. Şurada da var işte bir şeyler, bakalım, öyle küçük çaplı bir yatırımlık hesap. Evet gençler. O değil. Fort'u Allah'tan iyi atmışız ha. Tam sınırda. Almasa almazdı. Son 1.8, 1.5, 1.4, 3. Her bir saniyede bir tane gidiyor bak. 1.3, 1. Bitti, GG. Evet gençler, haritanın bu kısmı da bizde. Şimdi hedef bence Pelargil olmalı. Pelargil'den sonra devam edilmeli. Dorennel, Lamedon, Langstrat, Nanneflo, Durveit Laur. Yani Gondor topraklarının kokunun alınması lazım diye düşünüyorum. Bakalım bundan sonra ne biter neler olur bilemeyiz. O yüzden takipte kalın. Büyük savaşlar illaki olacaktır. İllaki bir yerlerde bir patlama noktası olacaktır. Görüşmek üzere. For Baba.